Alkenlerin fiziksel özellikleri yine alkanların fiziksel özelliklerine çok benziyor. Ee, diyor ki bakın apolar yapılı oldukları için suda çözünmezler. Zaten bunlar da birer hidrokarbon olduğu için e, suda çözünmediklerini ifade edebiliriz. E, ancak apolar yapılı çözücülerde yani benzen gibi e, organik çözücülerde çözünürler. Alkenlerde bulunan karbon-karbon ikili bağ grubu ve buna bağlı diğer e, atomlar aynı düzlemde yer alır. Aynı düzlemde bulundukları için alkanlar gibi e, kıvrılıp yumak haline gelmezler e, demiş. Bundan dolayı aynı karbon sayılı alkanlara göre erime ve kaynama noktaları daha düşüktür. Zaten doymamış yapının özelliği o. Mesela yağ türlerini hatırlayın. Doymuş yağlar katıydı, doymamış yağlar sıvıydı. E haliyle sıvı olanın erime ve kaynama noktasının daha düşük olacağını da ifade edebiliriz. Bitkisel kaynaklı bileşiklerde ve petrolün yapısındaki bileşiklerde yine bol miktarda bulunduğunu ifade etmiş olalım. Alkenlerin kimyasal tepkimeleri. Alkenlerdeki karbon-karbon ikili çift bağı karbon-karbon tekli bağından daha aktif olduğu için alkenlere karakteristik özellik kazandırır. E, alkenler demiş pi bağının sigma bağına dönüştüğü bazı özel tepkimeler verir. E, biz bunlara işte genel olarak yanma tepkimesi, katılma tepkimesi, yükseltgenme ya da polimerleşme şeklinde e, ifade edebiliriz. Zaten bunları e, daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Mesela yanma tepkimesi demiş. Genel yanma denklemine baktığımız zaman C N H iki N formülüne sahip bir alken O iki ile tepkimeye girdiğinde N C O iki N H iki O şeklinde oluşur. Şimdi burada N karbon olduğu için karbondioksitin başına N katsayısı geldi. iki N hidrojen olduğundan dolayı suyun başına da N geldi. Sağ tarafta toplam üç N tane oksijen olduğu için e, O ikinin başına da üç N bölü ikiyi getirerek ifade etmiş oluruz. Burada da zaten e, bir tane örnekle beraber yanma tepkimesini göstermiş. Katılma tepkimeleri arkadaşlar, e, katılma tepkimelerini şöyle düşünün. E, şimdi karbon karbon ikili bağı var. Buradan başka gruplar bağlı. Şimdi buna herhangi e, H X yapısının bağlandığını düşünün. Şimdi katılma tepkimelerindeki mantık şudur. İkili bağa sahip olan karbonların arasındaki bu ikili bağlardan pi bağı kırılır. Bak şu pi bağı gitti. E burası ne oldu? Tekli bağa düştü. E pi bağı kırıldığı zaman bu karbonlarda bağ açıklığı oluşacak ya. Bağlı olacak gruplardan atomların bir tanesi bir karbona, bir tanesi de diğer karbona bağlanır. Yani aslında şöyle bir yapı oluşur.
Bakın şimdi burada herhangi gruplar bağlı. Birine hidrojen geldi, birine X geldi. Şimdi katılma dediğimiz olay bu. Yani bir e, bileşiğin katılma tepkimesi gerçekleştirebilmesi için bir kere içerisinde kesin surette pi bağı olması gerekiyor. E, sonra pi bağı kırılarak e, sigma bağına dönüşüyor ve o esnada da e, gruplar bağlanabilir. Şimdi burada Markovnikov kuralından bahsetmiş. Bunu da ileriki sayfada yeri geldiğinde e, söyleyelim. Mesela burada e, eğer ikiden fazla karbonlu bir alken varsa, biraz önce yaptığımızda iki karbonluydu, bir şey değişmiyordu. Şimdi bu ikili bağ karbonlarına bakıyoruz. Hani şu aradaki bağ kırılacaktı ya. Şimdi bu karbonlara bağlanma gerçekleşecek. Şimdi bağlanacak olan yapıda e, bulunan hidrojen bu karbonlardan hangisinde hidrojen varsa ona gider. Yani hangisinde? Sağ taraftakinde. Dolayısıyla C H ikiye bağlandı. Hidrojenin yanındaki brom da diğer ikili bağ karbonuna bağlandı. O halde ne oluştu? Markovnikov ürünün neticesinde iki brom propan. Evet, ismini de yazalım. iki brom propan oluştuğunu söylemiş olduk. Peki e, bu ürün ortalama yüzde seksen yüzde doksan civarında oluşur. E, bu Markovnikov'un tersi olmaz mı? Yani olmaz diye bir şey yok. Tabii ki de olur. E, o da aynı ortamda ortalama yüzde on yirmi civarında oluşur. Yani hidrojen az hidrojenliğe, e, onu da şöyle bakın farklı renkte göstereyim size. Hidrojen e, az hidrojenliği yani ortaya, brom sağdaki karbona yerleştiğinde işte burada da yan ürün oluştuğunu ifade edebiliriz. Bunun okunuşu da bir brom propan şeklinde olacak. Tabii bizi burada en çok ilgilendiren Markovnikov kuralıdır. Markovnikov kuralını tekrar ediyorum. İkili bağ karbonlarından hangi karbonda çok hidrojen varsa bağlanacak gruptaki hidrojen o karbona gider. Bağlanacak gruptaki hidrojenin yanındaki diğer atom ise ikili bağın diğer karbonuna yerleşir. Ee, yani hidrojeni çok olan hidrojeni çok olan karbona gider. Tamam. E, halojen katılması. Arkadaşlar halojen dediğimiz biliyorsunuz yedi A grupları genelde doğada iki atomlu formunda bulunur. E, işte B R iki, C L iki, F iki, I iki e, şeklinde. Mesela burada bir etilen molekülümüz var. Buna bir B R iki katılıyor. Şimdi B R iki bağlanırken biliyorsunuz ki brom e, bir tanesi bir karbona, bir tanesi diğer karbona bağlanarak şu yapıyı oluşturur. Şimdi bromun orijinal rengi e, böyle sarımtırak, e, sarı turuncu tarzında bir rengi mevcut.
E, ama sağ tarafa geçtiğimizde bromun yapısı bozulduğu için burada renksiz bir madde oluşur. Dolayısıyla diyoruz ki alkenler bromlu suyun rengini giderir. Yani alkenin içerisinde bromlu su ilave edersek renk kaybolur. Dolayısıyla bu aynı zamanda alkenleri e, tanıma reaksiyonu olarak karşımıza çıkar. E, yani şöyle de diyebiliriz. Bir yapının doymuş ya da doymamış olduğunu anlamak için içerisine bromlu su ilave edebiliriz. Hidrojen katılması demiş. Yine hidrojen doğada iki atomlu formunda bulunduğu için e, H iki katılacak. E, o da bir tanesi bir karbona, bir tanesi diğer karbona. Yine ikili bağ karbonlarına bağlanacak. Aradaki bağ tekli bağ düşer ve ne oluşur? Bir alken bir alkana dönüşür. Yani alkenden alkan oluşur e, diyebiliriz. Bakın burada propen var. Hidrojenin biri soldaki biri sağdaki karbona bağlandığında ne oluştu? E, propan yapısının oluştuğunu ifade etmiş oluruz. Hidrojen halojenür katılması arkadaşlar burada da yine e, az önce söylediğimiz gibi bir e, Markovnikov bağlanması söz konusu olacak. Şimdi bakın bağlanacak gruptaki hidrojen fazla hidrojenli ikili bağ karbonuna, bağlanacak gruptaki brom ise az hidrojenli e, ikili bağ karbonuna bağlanır ve iki brom propan ana bileşiğini yani ana ürünü oluşturur diyebiliriz. Tabi bunun yanında da yan ürün oluşacağını da unutmayalım. Su katılması arkadaşlar su dediğimiz madde e, bağlanırken hidrojen ve O H şeklinde bağlanacak. Önce bunu bir bilelim. E, yani bağlanacak olan yapıdaki e, ikili bağ karbonlarından bir tanesine hidrojen, diğerine O H bağlanacak. Yine burada Markovnikov kuralı söz konusudur. Yani şimdi şöyle düşünün. Bak şimdi buradaki suyun şöyle hidrojen O H şeklinde açıyorum. Ee, şimdi hidrojen bir karbona, O H diğer karbona bağlanacak. Ee, ve ne oluşturacak? Bakın şuraya yazıyorum genel reaksiyonunu. Alken artı su eşittir. Karşı tarafta bir alkol oluşacak. Yani bu aynı zamanda bir alkol oluşturma e, reaksiyonu olarak da karşımıza çıkar. E, hatta şurada bir propen var. Bakın üç bağ, üç karbonlu olduğu zaman e, o zaman Markovnikov'u dikkate alıyoruz. Yani hidrojen çok hidrojenli karbona, O H da az hidrojenli karbona bağlandığında iki propanol yapısını oluşturduğunu ifade edebiliriz. Tabii bu iki propanol yapısı ana üründür. Ee, yine yanında yüzde on yirmi civarında yan ürün oluşacağını da unutmayalım.
Sanayide demiş ihtiyaç duyulan birçok alkol bu tepkimelerden elde edilir. E, genelde bunlarla karşımıza çıkar. E, Bayer testi arkadaşlar, Bayer testi de yine alkenleri tanıma reaksiyonudur. E, bir alkene, etilene mesela K M N O dört potasyum permanganat bağlandığı zaman e, şöyle olacak. Bu alkenin ikili bağın, bağın biri kırılacak. Bunların ikisine de O H yerleşecek. E, yine burada e, bunun mor menekşe bir rengi vardır K M N O dördün. Onun rengi kaybolacak. Dolayısıyla biz yapının alken olup olmadığını anlamış olacağız. Polimerleşme reaksiyonu, bunu zaten e, daha önceden e, T Y T kısmında da e, kısmen bahsetmiştik e, polimerleşme reaksiyonunda. E, polimerleşmede bir monomer e, katılma polimerleşmesiyle oluşuyorsa burada bir pi bağının olduğunu, yani alken olduğundan bahsedebiliriz. E, alkenin bu ikili bağın, bağı kırılır, bakın tekli bağa dönüşür e, ve yan yana e, çokça madde eklenerek, hani belki de yüzlerce, belki milyonlarca madde eklenerek e, bir polimer yapısını oluşturduğunu da ifade edebiliriz. Aşağıda polimer örneklerini vermiş. Mesela nişasta, selüloz, proteinler, doğal kauçuk, pamuk, e, ipek, yün, doğal polimerler, e, bunlar birer polimer örneği şeklinde karşımıza gelir. Burada da arkadaşlar bakın polimerlere örnek vermiş. Mesela vinil vardı hatırlarsanız. Etilene bir hidrojen çıkardığımızda vinil oluşuyordu. Buna bir klor bağlarsak vinil klorür olur. Bunun polimerleşmiş haline de polivinil klorür, yani P V C diyoruz. Genelde döşemelerde, levhalarda, işte kapı pencere imalatında kullanılan bir malzemedir. Bir diğeri de tetrakloroetilen. Yine polimerleştiği zaman politetrakloroetilen oluşturur. Bu da kuru temizlemede daha çok kullanılıyor. Tetrafloretilen, flor dört flor bağlı olduğunda e, bu da polimerleşince politetrafloroetilen, yani teflon, bildiğimiz teflon tavaların e, yapımında kullanılan bir malzemedir. E, izobütilen e, polimerleşti, poliizobütilen oluştu. E, bu da yine e, daha çok koruyucu, böyle yapışkan özelliğine sahip olduğu için yağlarda katkı olarak kullanılıyor. Hani yağın motora tutunmasını sağlıyor. E, diğeri de kauçuk. E, formülü biraz karmaşık, çok e, bilmemize gerek yok. E, ama ağırlıklı olarak e, suya dayanıklıdır. E, araç lastiklerinde kullanılır, esnektir. E, o yüzden çok tercih edilen bir malzemedir. Aynı zamanda ses yalıtımında da kullanılabilir.
Örneğimize bakalım gençler. on yedinci sorumuz. on dört gram düz zincirli monoalken bileşiği kırk gram brom iç-, içeren bromlu suyun rengini giderebilmektedir diyor. E, alken bileşiğinin adı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şimdi arkadaşlar e, şöyle diyelim. Alken artı bromlu su neydi? B R iki. E, buna bağlanıyordu. Şimdi bunlarda birebir katılma söz konusu. O yüzden ben bu bromun molünü bulmak durumundayım. Diğerinin gramını vermiş ama M A'sını bilmiyorum. Molünü bulamam. O halde N eşittir kırk bölü B R ikinin M A'sı iki tane brom yüz altmış olduğu için yüz altmış olacak. Yani buradan sıfır virgül yirmi beş mol olur. E, burası sıfır virgül yirmi beş mol ise birebir reaksiyondan alken de sıfır virgül yirmi beş mol olacak. E, bunun bize gramını vermiş on dört gram. E, sıfır virgül yirmi beş molü on dört gram ise M A'sı bir molü, yani on dördün dört katı, e, kaç olacak? elli altı gram olacak. E, peki alkenin genel formülü neydi? C N H iki N. Şimdi karbon on iki, hidrojen bir. Şimdi N tane karbon on iki N yapar. E, iki N tane hidrojen iki N yapar. Topladığımız zaman alkenin M A'sı on dört N olur. E, on dört N'i elli altıya eşitlersek buradan N değerini dört olarak bulabiliriz. Yani demek ki bu neymiş? dört karbonlu bir alkenmiş. O halde A şıkkına bakıyorum. Penten beş karbonlu eledim. B şıkkı büten dört karbonlu. Evet olabilir. iki metil bir büten olmaz. iki de metil var. Bir de ana zincirde büten var. beş karbon oldu. Eledik. E, bir iki dimetil. Şimdi bak iki metilden iki tane karbon gelir. Propen üç karbon. Toplam beş oldu. Olmaz. Hegzende zaten altı karbon var. O yüzden E şıkkında elemiş olduk. on sekizinci örneğimize bakalım. Ee, yukarıdaki tepkime ile ilgili hangisi doğrudur demiş. Bakıyorum arkadaşlar H C L e, katılacak. Markovnikov gerekliydi. Hidrojen şu bir numaralı karbona bağlanır. Çok olan yere. Klor iki numaraya bağlanacak. O halde hidrohalojenasyon tepkimesidir. Hidro dediği hidrojen, halojenasyon dediği halojenleme. Yani hidrojen ve halojen katılması. E, dolayısıyla bu doğru oldu. H C L molekülündeki hidrojen e, atomu iki nolu karbona bağlanır demiş. E, arkadaşlar H C L e, molekülünde hidrojen atomu iki nolu karbona e, bağlanır. E, doğru. E, bakıyorum hemen bu bir büten birinci karbonda zaten ikili bağ var. E şimdi buradaki birinci karbonda iki hidrojen olduğu için e, hidrojen atomu gelecek e, bir nolu karbona e, bağlanacak.
Değil mi? Şimdi iki nolu derken iki hidrojenli. Hmm. Şu sağdan doğru numaralandırırsak buraya bir, iki, üç, dört dersek o zaman bir numaralıya bağlanır, ikiye bağlanmaz değil mi? Yani iki yanlış oldu. üçe bakıyorum, tepkime sonucunda moleküldeki ikili bağ içeren karbon atomları arasındaki bağ açısı genişler. Arkadaşlar bu e, ikili bağ varken e, burası yüz yirmi derecelik açıya sahiptir. yüz yirmi derece. E, ama ikili bağ kırılırsa yüz dokuz buçuk derecelik e, bir açıya sahip olur. Dolayısıyla yanlış. Daralır olacak. Oluşan X bileşiğinin adı iki klor bütandır. Şimdi iki numaraya klor bağlandığı için ana zincirde e, alkan oldu. dört karbonlu alkan bütan olduğundan dolayı e, bunun da doğru olduğunu ifade ederiz. Ve cevabımız bir ve dört olur. Son bir sorumuza daha bakalım. Ondan sonra e, dersimizi noktalayalım. E, düz zincirli bir alken bileşiğinin sıfır virgül beş molü yandığında açığa çıkan C O iki gazı normal koşullarda altmış yedi virgül iki litre hacim kaplıyormuş. Arkadaşlar şimdi bakın sıfır virgül beş mol e, bir madde alken, tamam mı? sıfır virgül beş mol alken artı O iki ile tepkimeye girdi. Karşılığında C O iki ve su oluştu. Şimdi burada oluşan C O iki e, ne kadar olacak? altmış yedi virgül iki litre, yani üç mol olacak. Şimdi sıfır virgül beşten üçe kaç kat var? altı kat var. O zaman alkenin katsayısı bir ise C O ikinin katsayısı altı olur. Yani demek ki bu C altı e, formülüne sahip. E, altı karbonlu alken neydi? C N H iki N dersek onu da C şıkkındaki gibi ifade edebiliriz. Dersimizi noktalayalım gençler. Bir sonraki ders görüşmek üzere.